O kadın kaç kez geldi?
Ben ajan değilim, hemşireyim. Unuttunuz mu?
Gerizekalı.
Yine sevgi dolusun Gülfem.
Cahide bana ne kadar kırgınsa ben de ona o kadar kırgınım. Neyse. Biz buraya Cahide'yi konuşmaya gelmedik değil mi?
Dinliyorum.
Hey gidi günler. Hı. Eskiden ben senin bu kısa, kayıtsız cevaplarını çok cool bulurdum. Meğer sadece ilgisizlikmiş.
Konuşmak istedim, ben de buradayım. İlgisizlik nerede?
Yanlışın var. Ben seninle konuşmak istemedim. Ben seni dinlemek istedim. Sen bana bir cevap borçlusun Ömer. Söyle bakalım. Kardeşimi o kadından kurtarmak için ne yaptın?
Benim ne yaptığım seni ilgilendirmez Gülfem. Seni ilgilendiren şey Cihan'ın durumunun benim bıraktığım durumdan şu an çok daha kötü bir durumda olması.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hı? Amerikalı sevgilinle uçup gittin. Kardeşim neredeyse ölüyordu. 3 ay hastanede kaldı. Sen bırak yanımızda olmayı, arayıp sormadın bile. Şimdi de karşıma geçmiş, sanki senin için önemliymiş gibi Cihan'la ilgili stratejimi merak ediyorsun.
Bak Gülfem, o kadın Cihan'ı tekrar kazanmak üzere. Kardeşini ikinci kez ateşe atmamak için ne yapacaksın? Benim tek öğrenmek istediğim şey bu.
Ben sizin aranızda ne kaçırdım? Ha? Ha, en son bıraktığımda siz iki özgür kuş birbirinize kavuşmak üzereydiniz. Ah tabii. Ben kardeşimin hayatını kurtarmaya çalışırken o sefil fare Gülfem Ömer bana ne yaptı biliyor musun diye ağlıyordu. Sonra sessizlik. Öyle günler geçirdim ki kusura bakma. Siz ikinizi düşünmeye pek fırsatım olmadı.
Geç bunları Gülfem. Gülru'nun Cihan'ı kandırmasına izin verecek misin, vermeyecek misin?
Burada sadece birkaç günün kaldı. Ve sen bana yardım etmek istediğini söylüyorsun. Ah Ömer. Okyanus havası sana pek yaramamış. Çünkü sadece beni değil, zekamı da küçümsemeye başlamışsın. Senin ikinci vatanında ne derler bilirsin. Been there, done that.
Ben de sana onlar gibi cevap vereyim. As you wish baby.
Senin ipinle kuyuya inilmeyeceğini bir kez test ettim. Bir daha mı? <laughs> Hiç sanmıyorum. Hadi kalkalım artık ha.
Gel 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 gel. Gülfem Hanım. Gülfem Hanım bir açıklama yapacak mısınız? Gülfem Hanım.
İlişkinize yeniden başladınız acaba Gülfem Hanım?
Bir açıklama yapar mısınız lütfen?
Gülfem Hanım. Ömer Bey yurt dışından ne zaman döndünüz?
Cihan Bey'in durumuyla ilgili bir açıklama yapacak mısınız?
Allah seni bildiği gibi yapsın pislik herif. Allah çektirdiğin kadar çektirsin sana da. <laughs> Utanmaz adam ya. Şuna bak ya. Adam sandık biz de seni be. <laughs> Ya hangi yüzle dönersin ya? Hangi yüzle dönüp karşımıza geçersin anlamıyorum ki.
Ömer mi burada?
Abla! Tosun. Ne oluyor ya?
Ömer Hekimoğlu'nun ani dönüşü hayatının zor günlerini geçiren eski eşine destek olarak yorumlandı. Sorularımızı yanıtsız bırakan bir zamanların gözde çifti boşanmalarının ardından ilk kez bir araya gelirken akıllarda soru işareti bıraktı. Ömer'in kahvaltıya inmemesini şimdi anladım. Ömer dün akşam eve gelmedi mi yoksa?
Ay yok yok geldi. Ben su içmeye kalkmıştım, o zaman gördüm.
O kadar haberi okudum. Hiç yorumu olan yok mu? Çiçek? Ha ama bu senin için bir tabu değil mi? Yani ablan falan söz konusu olunca özür dilerim. Affedersin, özür dilerim.
Benim daha büyük sorunlarım var Şevket Bey. Başkalarının özeline girmiyorum. Size afiyet olsun. Benim okula gitmem lazım.
Allah zihin açıklığı versin kızım.
Taner, sen ne diyorsun? Yani amcanla o kadar kaynattın geçen gün. Ne diyor eski zevcesi için herhangi bir şey söylüyor mu?
Yani ben de bu konuda eşime katılıyorum. Maalesef benim de böyle amcamın bu karışık özel hayatından daha büyük problemlerim var. O yüzden akşam görüşürüz. Hadi afiyet olsun.
Dünden beri birbirlerini yiyip durdular. Bir geçireyim ben şunları.
<clears throat> Anne? Kaldık baş başa. Ha? Ne diyorsun bu haber için? Ya anne bir şey söylemeyecek misin yani? Ya tamam hani bugünlerde Gülfem'le aram biraz limoni. Ama ya bu habere heyecanlanmadığını söyleyemezsin bana. Tamam bak köprünün altından çok sular geçti ama o iki köprü hala yan yanalar.
Ah Şevket ah. O köprünün altından akan sular iki köşkü de boğmaya yeter. Ne Gülfem eski Gülfem, ne Ömer eski Ömer. Ya.
Hiçbir şey değişmemiş işte. Eski müttefikler barış yemeğinde.
Ay tamam tamam. Yolup durma şunu Allah aşkına, iyice sinirimi bozuyorsun.
Midem bulanıyor midem. Onu yeniden Gülfem'in yanında gördüğümde içimden bütün geçmişi kusmak geliyor.
Ay öldüm bittim vallahi. Ah, bu ne ayol böyle? Bıktım vallahi sizin pasaklılığınızdan. Al şunu. Al al al. Ay. Allah'ım ya.
Nefret yok bebeğim. Nefret yok. Bizde ona verilecek nefret bile yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.